Gerçi sana kardeş demeyeydim iyiydi, lazım olur. <laughs>
Hayda.
Kardeş demeyelim, lazım olur ya. <laughs> Abi böyle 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 yürüyemeyeceğiz galiba. Ee, aslında şey var böyle, O tuşuna bastığımızda da görevler var. Farklı farklı görevler var. Oyunda farklı farklı bosslar, farklı farklı canavarlar var. Yani bu Ark'ın bildiğin M M O hali, M M O versiyonu gibi bir şey aslında.
Evet.
Ama hiç sükse getirdiğini hatırlamıyorum. Yani ilk başta çıktığında da, e, ilerleyen zamanlarında da hani oyun e, niyeyse tam olarak böyle bir popülariteye erişmedi diye hatırlıyorum.
Sevilmedi oyun ya.
Evet evet, nedense bir sevilmedi ya.
Biz de bir deneyimleyelim girdik.
Evet evet, belki ben e, şey yapıyorumdur, şu an çok bilmişlik yapıyorumdur ve normalde sevilmiştir esasında ama
Bir serverları gördük kanka.
evet yani bilmiyorum, zamanında sevilmiştir. Hani Atlas'ı bile misal o kadar eleştiren var ama e, eleştirilere karşılık oynayan da var kanka. Buraya bir yere mi kurulacağız? Burada bir tane on level adam var ama hiç kesmeyelim herifi ya. E milletin sandığı açılabiliyor mu?
Kapı çaldı geldi.
Ha, istesek de kesemeyiz. Burası P V A'ydi pardon.
Ha, buraya atabiliyoruz.
Ama Sergeant'a ait diyor.
Bize ait değil ki. Ya kim var kanka server? Ha, alsa ne yapacak?
Taşlarımı vermek istemiyorum.
Adam buraya mesela, ha bir de buraya şöyle kötü bir şey var bu serverda, hani bu oyunda.
Hı.
Oyuncunun yaptığı şeyin fazla yakında kurulamıyorsun. En az çok bayağı uzağına gitmen gerekiyor. Bu oyunda kötü bir şey var. Aa Sergey.
Ee, peki kesemedik kanka P V A ya. Peki e, nereye kurulacağız? Yani bir yere gidip kurulmamız lazım ki şey yapalım.
Ben biraz level kasalım, toplayalım, getirelim.
Tamam, toplayıp getirip buraya yığılalım.
E,
Ee, neyimizin levelini yükseltmemiz lazım? Survival skill'i mi?
Survivor.
Oh!
Ne yaptı?
Az önce bir üzerine zıpladım.
Onu fark ettim zaten. Art niyet arıyorum kardeşim böyle yapma.
Kanka dedenin niyeti bozuktur belki.
Magic Shard lazımmış bana. Şu büyücü sopasıyla biraz shard toplayayım mı? Her şeyi toplama be.
Ben bir eve doğru koşturup pişmeye bıraktığım yemeklerimi alıyorum.
Ben onları yemiş olabilirim.
Hayır.
Önce giden kazanır kardeşim.
Senin olsun diye. Canın sağ olsun, ne olacak?
Canım benim.
Oyun artı on sekize izin vermedi mi? Nasıl yani? Ark'ta da artı on sekiz bir şey yok ki.
Ha çıplaklık modu falan var. Onlar ben kurup oynuyordum da neyse onlar konumuz değil. Öyle güzel modlar var.
Ben stamina azlığından bir baygınlık geçiriyorum.
Aslında çok güzel modlar var. Hentai modu falan. Sana da oynatamadım ama.
Bu, bu arada bir şey babuşlar.
Olmaz.
Bunu bir ara seri olarak düşünebilirsiniz. Yani ara seriden kastım. Ee, aa, bir şey level aldı. Ara seriden kastım şu, hani Ark oynanacak zaten. Ark sezon üç bizde, muhakkak bizde. Bu sadece göstermelik bir ara, ara seri babında ya da bir pilot bölüm, pilot seri babında hani e, YouTube nazarında yarım saatten oluşan dört beş bölümlük bir minik serüven olacak. Öyle çok bir şey, e, çok büyük bir şey gelmesin aklınıza ama e, en azından birileri mi var? Kapışan? Ha yok, sen kılıçla dalıyormuşsun.
Evet.
Ama en azından hani şunu söyleyebilirim. E, bir şeyler falan e, evcilleştirmeye çalışırız. Ufağından da olsa. Onu da bir göstermiş olalım kanka. Becerebilirsek tabii ki.
Kanka o biraz sıkıntılı ya bu oyunda. Mantar bulacağız, ruh alemine gireceğiz, ok yapacağız, sonra onu sabitleyeceğiz yerine. Baya baya sıkıntılı işte.
Tamam, elimizden geleni yapalım işte.
Uğraşırız, uğraş, ya uğraşırız da o kadar kolay olmayabilir.
Tamam, sıkıntı yok. Önce base'imizi yapacağız zaten. Şu an base yapmak için çalışıyoruz. Ve bayağı da malzeme birikiyor. Bayağı malzeme birikiyor kanka.
on iki kanka server.
Ha?
Server on iki.
Mis.
Temiz server. Özellikle ona dikkat ettim.
Fire Magic'in falan gelişecek, fark ettiniz mi? O da şeyden dolayı, sülfürden dolayı büyük ihtimalle.
At ateş büyü atabiliyorsun bu arada. Ateş büyüsü falan çok tatlı olur.
Kanka ee, scrapler var burada.
Scrap metaller mi?
Yok, ee, yengeç kılıklılar.
Hey. Oralara şu an şeyin boyumuz yetmez. Ya evi tamamen yapmak için Survivor'da altı olmamız gerekiyor kanka bu arada.
Ee, benim şu an başım biraz belada.
Allah sabrını verir.
Yardım et.
<laughs> Kartlara doğru koş. on bir
Lan guard, guardlar vurmuyor ki onlara.
Beyze ona onlar atak verdi mi vuruyorlar ya. Ben onları çekip çekip aha elli dört vurdu. Geldim geldim.
Ağzımı burnumu dağıttılar Yasin.
Haça!
Ya şimdi benim ben Zeyne gibiyim kanka. Ben sal, sal bana keseyim onları.
Helalim var be.
Ne varmış şimdi? Aa, enerji verdi. Sarı bir taş verdi. Normal taş verdi. Bir de demir verdi. Mitril. Bak mitril toplamak da zor şu an bizim için. Merhabalar.
Ha, ben bunları sandığa koyuyorum o zaman.
Böyle bir şey de var.
Ee, sandık doldu şu an.
Fazla.
Ver etleri pişirip şey yapayım ya. Pişirip getirem. Lan ışıkları niye atıyorsun amık? Ee, raw meat dediği raw şey değil mi ya? Çiğ.
Evet. Etlere odun koymadığı için pişmemiş etlerim bu arada. Yukarıda çürüyor. Haberin olsun.
Nasıl ya?
<laughs> Allah ben yukarıdaki table'lardan beslenmeyi daha doğru buluyorum. Ben gider gider onlardan beslenirim kanka.
Sen savaşçı ruhlu bir adam değilsin.
Adam demezsek şu an hatunum ben.
Sen, sen savaşçı ruhlu değilsin kanka. Sen savaşma aşkını kaybetmişsin.
Kanka sen de kaşarsın, ben sana bir şey diyorum.
Ayıp.
Ayıp mı? Nasıl ya?
Fire büyüsü atabilmek için misal sülfürle şey lazım. Fire büyüsü bir. Bu bir kez mi atılabiliyor fire büyüsü?
Evet, onu craftlıyorsun, barına koyuyorsun, o, o kadar atabiliyorsun. Ne kadar yaparsan.
Oo, anladım. Ve Last Break, selamünaleyküm, iyi yayınlar, canını yerim abi demiş. Aleyküm selam babuşum. Teşekkür ederim desteğin için, sağ olasın. Açlıktan bu arada midem götüme yapışmış. Hemen şu an hemen şu an savaşçı ruhumu gösteriyorum abi.
Beni hiç alakadar etmez.
Hazır yemeğe buradan koşa koşa geldim. Allah'ım şükür. Doyduk be. Lan bir tane yemeğim pişmiş işte. Saman yerine odun attım. Bu da yanıyor değil mi?
Odun atın yanıyor. Saman niye atıyor ki? Saman en değerli şey bu oyun.
Atılıyordu. Ama atmadım.
Atma zaten. Saman toplamak işkence.
Şu base'deki koyunları zaga zagalasak. Level vermiyor mu bunlar?
Sanmıyorum.
altmış sekiz level koyun, altmış dört level koyun, doksan iki level koyun, otuz altı level koyun. Birine vurduğumuzda hepsi geliyor mu?
Sen niye? Yok kaçıyorlar. Sen niye koyunları kesiyorsun ki?
X versin. X veriyor kanka.
Eksi, kesebilirsin aslında X P.
Baksana abi, burada bug'lılar. sekiz on tane var burada. Ama bilmiyorum, elli levele bir damage memek çıkartabilir miyiz?
Hayvan düşmanı.
Aa, kendimi biraz kötü hissettim bir parça da level aldım lan. Onun beleş et işte.
<laughs> Nasıl kovalıyor koyunu?
Gel buraya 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 buraya. Koyun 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 koyun. Yetişemedim yetişemedim. Babayın çanağına sıçacağım.
Bunda bayağı X P var da.
Ama adamın dibine gitti, ben onu nasıl alacağım?
Vursana bir vur vur. Al, alınıyor alınıyor. Karda gelmiyor.
Sen beni, sen beni de öldürmeye çalışıyorsun sen beni.
Bir vur. Oğlum beş level guard ya.
Yemedim Yasin, yemedim. Sağ ol. Yasin'in içinden mızrağı geçirip bana soktu bir tur. Doğu tekrar aynı outpost'a ya. Nasıl doğuyoruz?
<laughs> Buradayız.
Yasin. Ulan var ya.
<laughs>
Koyunları kesek diye şey yaptık. Ben gidiyorum karnımı doyuruyorum ya. Senden tiksiniyorum.
Çok güzel değil miydi?
Mental damage yedim senin yüzünden.
Harbi ölünce mental damage yiyorsun. <laughs> Doğru. Kardeşim savaş ruhlu adamı görüyoruz şu anda.
<laughs> Ya oğlum bosslara mı dalayım savaşçı ruhluyuz dedik diye. Kanka kendi kemiklerim var lan envanterimde.
Sen inanılmaz bir hatayız.
Yasin.
Efendim kanka.
Ee, bu ateş yanmıyor.
<laughs> Ya.
Saman lazım galiba buna. Tam yemeklere de alır depolarız ya. Aman be.
Şeyi gördün mü ee, Yasin?
Ne oldu?
Gel bir gel. Şu şey ne? Kebo. Oğlum bu bize var ya şekil.
Abi bu yırtıcı, bu yırtıcı, bu yırtıcı.
Evet evet bize bir şekil yapacak gibi hissediyorum. Abicim teşekkür ederim, eline sağlık. Bu bize bir şekil yapabilir gibi hissediyorum abi.
Bana girmiş. Keseriz bence önünü, gel.
Abi kapımı açık bırakıyorum, onun için şimdi kapattım bunu.
Tamam.
Gel gel, X P'nin kralı var, gel.
Lan Persage Kepo diyor. bin sekiz yüz altına satın alabilirsin diyor. Milletin sattığı şeyi mi kesiyoruz biz şu an?
Galiba adminler bizi banlayacak ama olsun.
Adminler sunucuya gelirse tekrar banı yeriz de. Kanka Umut bu toprakları çoktan terk etti. Öldür. Kes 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 kes.
<laughs> Görmediğiniz şey.
Kanka biz galiba barbarız ya.
Sence?
Öyle bir his var içimde ama.
Kanka sence barbar mıyız? Bence barbarız ya.
Ama bence barbarız ya, bence de.
Survivor'da iki oldum.
Lan daha sen Survival'da iki misin?
Evet.
Evi nasıl yapacağız?
Ev uzun vadede. Şu an ev yapamayız. X P çarpanı burada bir x.
Lan ip yok lan.
Ağlamaya devam et. Ve çok çabuk acıkıyoruz. Kötü bir şey bu ya. İki oduna vurdum, nefesim tıkandı.
O yaşlılıktan, onun seninle bir alakası yok. Abi Vikinglerden beteriz bu arada, bence de katılıyorum.
Akıl sağlığına dikkat et bak.
Koyun falan kestim, akıl sağlığı ondan mı düşer?
Aynen.
Zavallı minik, minik koyunlar. Onların suçları neydi falan gibi depresyona mı giriyor çar?
Büyük ihtimal.
Oy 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 oy. Omzum ağrıdı gene.
Beni taşımıyorsun şimdi. Yalan konuş.
Bay Tantuni, bu oyun bizde çok uzun zamandır var kankacığım. Yani bu oyunu iade etmelik bir şey yok. Oyun zaten bizde uzun zamandır var.
Ben
Ee, şu an...
iade edebilirim bu arada.
Sende yok muydu?
Ben de Şevket'in kütüphaneden oynuyordum. Kendime satın aldım şu anda.
Ha. Etme be.
Edilir be.
Sana girsin, etme.
Seni tanımak güzeldi. Bence kaçıyorum.
Lan en azından bir yaratık maratık bir şey evcilleştirelim kanka.
Evcilleştirmek için de kaç tane olmamız gerekiyor söyleyeyim sana.
Ha.
Bir defa ruh mantarı yapmamız gerekiyor. Bunun için
Tamam.
e, bakıyorum hemen. Riding gördün mü? En kötü Riding'de bir olmamız gerekiyor.
Ee, ya map'in diğer kısımlarını keşfedelim.
Taming'de dört olmamız gerekiyor.
Bu arada bu bahsettikleri e, özellikler abi. Su büyüsü açık. Dark, e, karanlık büyü açık. Fire büyüsü level ikide. Alev büyüsünün level iki olma sebebi sülfürler.
Poison'da da yani zehirde de iksir açmamız gerekiyor ki ruhlar alemine daha uzun kalalım. beş dakikada gidip çıkıp girmiyor. Bir hayvan beş dakikada evcilleştirilmiyor. otuz defa girmen gerekiyor ruhlar alemine. Baya baya bir yolumuz var.
Ne yapmamız gerekiyor kanka? Sen bana onu söyle.
Düzgün olarak her gün bu oyunu bir buçuk saat oynamamız gerekiyor.
Ki sonunda kaçıncı günün şafağında şey yapalım.
Üçüncü günün şafağında hallederiz bu işi. Üç günde çözeriz bu hayvan işini.
Tamam.
Devamlı seri olur bu yani, sıkıntı yok. Ama bak ertesi gün sıkıldım dersen sana söverim ha.
Ağlama be.
Sana oyunu iade ettirmiyorsun şu an.
Evet.
Üçüncü gün sıkılırsan söverim.
Kardeşim dünyanın malzemesini depoladık. beş yüzden fazla ürün steklenmiyor bu arada. Bilgin olsun diye söylüyorum. Şunları alalım kendi üstümüze ya.
Kendi evimizi yapalım.
Evet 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 ben de öyle diyorum. Kendi evimizi yapalım. Oraya yerleştirelim her şeyi. Yok yine buraya blok blok atamıyorum.
Gel şu ormanın aşağısına doğru inelim.
Ev yapmak için gereken malzemeleri falan üstüne al da.
Hallettim ben. Malzemede sıkıntı yok da. Koyamıyorum ama hiçbir yere.
Allah nereyi bulursan yasla kanka. Nereyi bulursan yasla. Oraya yerleşelim.
Şu an tıklaya tıklaya ilerliyorum kankam.
Son...
Aa sana dost canlısı bir yaratık var. Yanıma gel. Buldum evimizi. Bak aşağıda. Merhaba de arkadaşın.
Kim lan, hiçbir şey görmüyorum ben.
Aşağıda aşağıda bak. En aşağıda en aşağıda.
Nasıl en aşağıda ya?
Bayırın aşağısına doğru kaptı böyle yokuşun aşağısına doğru.
Ha, komşu.
Selam. Selam da ona bir.
Abi alev büyüsü atsak kafasına.
Bir dene bir aşağı in de bir.
Aşağı inince tek yiyeceğim, dur.
Bilmiyorum.
Fireball.
Ben chest yapıyorum buraya. Oğlum chest yapmak bile çok maliyetli lan.
Kardeşim. Oo! Yasin, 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 Yasin. Abi alev büyüsünü atamadım abi. Ama yanıyor, yanıyor, yanıyor. Ben bunu keserim, ben bunu keserim. Zaman kazandır ba. Ba yardım edin. Avo geliyor, geliyor. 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 A, a. Kanka. Oğlum, elimde asayla bak. Asa da parlıyor bir de. Stamina bitti. Stamina bitti. Hayır.
La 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 pixel. <laughs> Samet'in burnunu gene baka soktum ben. <laughs> Mutlu muyum? Evet mutluyum.
Hücum. Sen daha beni tanımamışsın sürtük.
Gördüm köşeye pustun agrosunun düşmesini bekliyorum.
Sen oh, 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 oh. Yardım et.
Geliyorum be.
Ha gitti ötekinin götüne vurdu, tamam. İkisini bir ben var ya, bende çingenlik var kanka, special skill. İkisini birbirine düşüreceğim. Hoppacık al bakayım alev topunu. Yat bakayım aşağı oğlum. Kardeşim, kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
Loot.
Ne geliyor ki bundan?
Odun geliyor. Ama zehir odun geliyor.
Ha.
Kanka sen ameliyat vurana kadar ben büyük asayla emcükledim adam. <laughs>
Sen asayla emersin. Sen vurursun toprak atarlar, ben vururum. E, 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 olmadı. Olmadı. Sen de dikiş, bende toprak olacaktı. Olmadı. İkisi de bana dalsaydı tabii ki olaylar bir parça tatsızlığa doğru gidebilirdi.
Ayran dökülürdü o zaman böyle.
Ama e, ben şu an oldukça memnun ayrıldım. Yani güzel dövdük elemanı bence. Gayet tatlıydı. Ve ben yemek yemeye gidiyorum. Görüşürüz.
Olur.
Anasını satayım, eve gidiyoruz yemek yemeye. Bir tane campfire at da ya, ateş yakıp yemek pişirek ya.
Hayır yapamıyorum ki. Levelim yok.
Lan benim var.
A T V.
Benim var kanka.
Ben evi kaybettim.
Bizim evimi.
Ha.
Taş lazım, taş, dur campfire için.
Oyun Ark'a benziyor. Evet, Ark'ın yapımcılarının oyunu zaten.
Samet bize o Uncommon Wood'dan getir. Copper ore lazım. Bir de campfire.
Tamam, hepsi çıkıyor. Tamam. Ve Sedenas, selamünaleyküm Sametciğim, iyi yayınlar, umarım iyisindir. Yeğenimle seni izliyoruz, seni çok seviyor. Selam gönderirsen seviniriz. Yiğitan adı demiş. Yiğitan'a da selamlar, çok çok teşekkür ederim. Keyifli seyirler diliyorum efendim. Keyifli seyirler.
O chest'ten getir de malzemeyi buraya taşı.
Çok teşekkürler. Kanka ee, o chest'le buranın arasındaki mesafe uzak ama e, ben de buraya chest atabilirim bir tane. Bence iki tane chest atalım.
Açtım.
İşte birinde birinde bir materyal, diğerinde öteki materyaller falan olsun.
Birden fazla atacağız da. Ev yapımına girişiyorum gene hanım olarak.
Tamam. Ee, bu chest'e ben yemekleri atıyorum. Ya da diğer ıvır zıvırlar işte. Adamın bünyesinden neler neler çıktı abi. Ben onu şey yaptım, şaşırdım ya.
Güzel kare bir ev yapar.
Tamam.
Burada benden build bekleme ama ben o kadar build yapamam burada. Burada malzeme kısıtlı.
Kanka canlı sağlığı. Ben üstümdeki başımdaki fazlalıkları iyice yerleştiriyorum sandığa. Tamam, yüz kilo gidip alıp alıp geleceğim. Alıp alıp geleceğim. Arada sunucu dropluyor ama onun dışında gayet iyi ya. Oyunun ücreti ne kadar? yirmi lira mı? Bilmiyorum. Yani indirimli halinin ne kadar olduğunu bilmiyorum.
yirmi iki T L. yirmi iki T L. Geliyor.
Kardeşim ben de geliyorum, dur ben omuzlarım, ben omuzlarım. Tipe bak, tipe tipe. Komançi. Aa, ben bu kadar odunu aldım da kıpırdayamam ki iki yüz yetmiş kiloyla. Bence ben kıpırdayamam abi. Yarısını al. Tam iki yüz kilo odun, koş eve. Koşuşa bak be aslanım benim be. Koşuşa bak be. Adamın aç aç. Evet farkındayım. Ee, Beyze şunu bırakayım. Beyze koşup bir yemek yiyeyim, su içeyim beleşe. Ondan sonra şey yapalım.
X'i güzel de biraz daha ağırlığı arttırabilirlerdi bu X. Serverların kötü olanı bu.
Ya kanka ama sunucu güzel ya.
Yapıyorsun, yapamıyor. X'i güzel kanka da ayarlamamış oyuncu işte.
Hı hı.
Mesela stack, stackları arttırabiliyorsun. Bunu beş bin stack falan olabiliyor bu.
Ee, odunlar burada mı? Burada. Tamam. Bir şeyler düştü.
Bak M M O mantığı kanka. Yeşil et çıktı yeşil. Bunda daha iyi temleniyor hayvan. Hayvanı bayıltıyorsun kanka, tamam mı?
Hı hı.
Atıyorsun önüne şeyi, e, yemek kabını, temleniyor.
Bu arada ben elma kemirdim ya hötür hötür.
Benim önümde de bin tane beri varmış. beş yüz tane. Ben onları bir yiyeyim ya.
Tam bu beni idare eder. Ben bir tur daha koşar gelirim. <laughs> yirmi iki bu oyuna fazlaymış. beş lira vereyim. Kanka oyun oynama. Döner ekmek ya en güzeli. Oyunlar zaten kesinlikle bu şekilde ya- şey yapılmalı, yargılanmalı. Döner ekmek indeksine göre. Oyun döner ekmek ilişkisi.
Evet.
Hmm, Last of Us'a beş yüz lira istiyorlar. yüz döner ekmek eder mi bu oyun?
Mezbe.
Çok değişik kafalardasınız ya bence. Beğenmemiş olabilirsin de kanka yani. Ee, bilmiyorum, gömecek fiyatından başka bir şey ara ya.
Bizi bir yayından alsana be.
Ha?
Bizi bir yayından alsana.
Sesi, ikimizin sesini mi tek sesi mi? Seninkini mi?
iki bin.
Seninkini seni aldım yayından. Öyle mi diyorsun? Hı hı. Okey, okey. Evet, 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 evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.